Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle bu balonları patlatacağız.
Evet, yarışma yapıyoruz.
Evet, içinde iki tane böyle bebek gibi bir şey var. Onu patlatan kazanır.
Oyuncak var. Onu bulan kazanacak. İki tane var. Bakalım kim bulacak.
Gözümüzü kapatacağız arkadaşlar çünkü onu göreceğiz.
Şimdi İlknur, onlardan iğnelerden birini sana ver, birini de Ahsen'e.
Tamam.
İlk olarak Ahsen başlasın. Ahsen.
Gözünü kapatarsan ve bir tane patlat.
Yo, önüne almış. <laughs> Ay.
Canım acıdı.
Korktun mu? <laughs> Neden?
Anne çok korkuyorum. Sen patlatır mısın benim için?
Vallahi hayır, söyle yaptım, ben de korktum. <laughs> İlknur yapmasak mı?
Anne çok korkuyorum.
<laughs> Patlat patlat.
<laughs> Anne korkuyorum.
Hadi cesaret al.
Anne çok korkuyorum. Anne çok korkuyorum.
<laughs> Tamam o zaman patlatma. <laughs> Hayır vallahi.
Anne sen patlat.
Siz patlatırsanız patlatın.
Anne sen patlat.
O zaman patlatmayalım, tamam.
Çok korkuyorum.
Hayır. Ahsen sen korktun mu? Aa, Ahsen bebeği bulmuş. <laughs> Ahsen ilkinde buldun.
<laughs> Anne korkuyorum. Anne çok korkuyorum.
İlknur patlatma. Ay.
<laughs>
İlknur da patlattı.
Çok eğlenceliydi. Ama ben parlak parlak.
O zaman sen seç, abla patlatsın. Hangisini seçiyor?
Anne sen bu iğneyi alır mısın?
Şeyler çıktı. Ahsen arkadaşlar balonlardan kaçıyor gördüğünüz gibi. Ah, İlknur patlattı. Simli olanı patlatmış.
Simi yok, simi. Anne.
Ah İlknur tamam, valla ben de korktum, artık patlatma.
Patlatacağım, çok eğlenceli. Gel buraya gel.
Oh. İlknur.
<laughs>
Hızlı hızlı patlattın, hepsini bitirdin ya. Şu oyuncak da çıkmıyor. Patlatacak mısın yine? Patlat hadi. <laughs> İlknur patlatana kadar.
Patlamıyor ki.
Çünkü <laughs> tut, al kucağına.
Hayır hayır, kucağımda olmaz.
Tamam patlat hadi. Patlat hadi İlknur.
Patlatıyorum.
Çıkmıyor ki.
Lan niye patlamıyor?
Hadi. Oh, İlknur. <laughs>
<laughs> Ya miniş çıkmadı ama.
Evet. Hadi onu da patlat bakalım çıkacak mı?
Lan ya anne bunlar niye patlamıyor?
Bilmem.
Şurada. Ya gitti ya. Neyse.
<laughs> Bakalım miniş çıkacak mı? Hadi. Ay, onda da çıkmadı ya. <laughs>
Ya. Arkadaşlar çok korkuyorum.
Ben de korkuyorum.
<laughs> Dur üstüme gelmedi.
Ah.
Aa, oyuncağı bulmuşum.
Evet, İlknur oyuncağı buldu. Kazandı. Ah sen birebirsiniz.
Ben buldum.
Sen bulmuş olmuyor ki İlknur. Ahsen hiç yapmadı. Hep sırayla sen patlattın.
Ama olsun, ben buldum.
Ama şimdi Ahsen hiç patlatmaya cesaret edemedi. Sen hepsini üst üste patlattığın için kazanan İlknur diye ilan ediyoruz. Ve İlknur'a ödül olarak ne sinemasına?
Barbie.
Evet, İlknur'u Barbie sinemasına götürüyoruz.
Cuma günü gidelim.
Tamam arkadaşlarına Cuma günü Barbie sinemasına gidebilirsin. Tamam mı? Hadi şimdi arkadaşlara görüşürüz yapalım mı?
Evet.
Hadi çık İlknur, arkadaşlara görüşürüz diyelim mi?
Olur. Arkadaşlar çok korktum.
Aa, sen de buldu bir tane, İlknur da buldu bir tane arkadaşlar. Hadi görüşürüz diyelim mi? İlknur gel buraya.
Evet diyelim. Evet arkadaşlar, abone olmayı, zilini basmayı ve like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Sizi seviyoruz. Bay bay.